Sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğum e, alanında uzman Profesör Doktor Zeynep Aydın, nöroloji uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba. Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Bizler de iyiyiz.
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Teşekkürler, sağ olun.
Ne kadar şıksınız, ne kadar hoşsunuz hocam.
Siz de öyle. <laughs> Teşekkürler.
Hocam bugün e, çok merak edilen e, konulardan biri olan unutkanlık üzerine konuşalım istiyorum. Biraz unutkanlıktan bahseder misiniz?
Hı hı.
Unutkanlık nedir?
Unutkanlık öğrenilmiş bilginin tekrar hatırlanamaması halidir. Yani öğrenmeden, öğrenme güçlüğünden farklı bir durumdur. Unutkanlığı daha iyi anlayabilmek için biraz hafızadan bahsedeceğim. Şöyle ki biz bilgiyi öğrenirken etraftan gelen bilgi görsel, işitsel ve e, dokunsal uyarılarla bizim kısa süreli hafızamıza gelir. Kısa süreli hafızada saniyeler süresince durur. Eğer bu bilgiyi biz almak istiyorsak ve beynimize yerleştirmek istiyorsak tekrarlandığında kalıcı hafızaya yerleşir. Şimdi buradan hatırlama sürecine başlıyoruz. Bu bilginin gerektiği yerde eğer biz bu bilgiyi kolayca geri çağırabiliyorsak o zaman e, sorun yok. Ama eğer bu bilgiyi geri çağıramıyorsak ve hatırlayamıyorsak işte o zaman unutkanlıktan bahsediyoruz.
Peki hocam, şimdi şöyle, e, ben mesela hiç unutkanlığım yoktur, yoktu diyeyim aslında.
Hı hı. Hı hı.
Covid geçirdim. E, bilinen bir bağlantısı var mı bilmiyorum ama iki kez Covid geçirdim. İki Covid'den sonra da bende yan etki inanılmaz bir unutkanlık oldu.
Evet.
Yani hakikaten böyle gün içinde ilk bir hafta on günde iki Covid'den sonra da kendimden korktum.
Evet.
Acaba başka bir hastalığın başlangıcı mı diye. Fakat sonrasında birkaç doktora gittim.
Geçmiş olsun.
Covid'den sonra yaşadıklarını bunu paylaştılar. Ben şimdi size şeyi sormak istiyorum. Unutkanlığa sebep olan durumlar nelerdir? Covid'in gerçekten hani unutkanlıkla böyle birebir bir ilgisi var mı?
Hı hı. Şöyle, unutkanlığa sebep olan bir direkt sebepler var, bir de indirekt sebepler var. Mesela indirekt sebeplerden dikkat bozukluğu bunlardan çok önemli bir şey. Az önce bahsettiğim gibi öğrenme sürecinde dikkat çok önemli. Yani biz hangi bilgiyi alacaksak ona dikkatimizi vermemiz ve onu algılamamız lazım. Eğer bu süreçte sorun varsa ki depresyon, kafa dolgunluğu, stres, kafa yorgunluğu bunu engelliyor. Bilgiyi öğrenemediğimiz için hatırlayamıyoruz. Veya geri çağırma sürecinde yol sisli olduğunda, yani dikkatimiz bozulduğunda da geri çağıramıyoruz bilgiyi. Bunlar indirekt sebepler. Bir de direkt hafıza merkezini etkileyen sebepler var. Covid de bunlardan bir tanesi.
Değil mi?
Şöyle ki e, hafıza merkezinin kanlanmasını ve oradaki maddelerin bozulmasını etkileyen durumlar hafıza merkezinde sorun oluşturarak unutkanlık yapabiliyor.
Bunlara örnek verirsek, örneğin vitamin eksikliği. Bunlardan en popüleri B on iki eksikliği. B on iki eksikliği bunamaya benzer ağır bir hafıza bozukluğu yapabiliyor.
Hı hı.
Ya da demir eksikliği, bunlara örnekler. Enfeksiyon bozuklukları da az önce Covid de bunlardan bir tanesi. Kanımızdaki maddeleri değiştirerek, yani vücutta bir enfeksiyon olduğu için hem direkt hücreyi etkileyerek hem de hücrenin kanlanmasında etkileyip orada içindeki maddeleri etkileyerek unutkanlığa yol açabiliyorlar. Enfeksiyonlardan diğerleri mesela deli dana hastalığı.
Evet.
Hı hı.
Deli dana hastalığı da demansa benzer çok ciddi bir unutkanlık yapıyor. Hem direkt hücreleri etkiliyor hem hücreye gelen maddeleri etkileyerek ciddi unutkanlık yapıyor. Mesela vasküler damar hastalıkları, serebrovasküler hastalıklar, işte tansiyon, diyabet, kolesterolü olanlarda damarların darlığına ve tıkanıklığına bağlı olarak e, hafıza hücrelerinde oksijensizlik, kanlanma bozukluğu olup unutkanlığa yol açabiliyor. Ya da o bölgede tümör varsa unutkanlık merkezinde, o zaman da unutkanlığı görebiliyoruz. Bir de e, çok bilinen hastalık olan Alzheimer hastalığı gibi beyindeki nöronların ölümüyle seyreden hastalıklar var. Bunlar da direkt nöron ölümüne yol açarak unutkanlığa sebep oluyor. Öyle birden değil ama yavaş yavaş nöronların ölümüyle unutkanlığa sebep olabiliyor. Alzheimer'a benzer diğer demanslar da unutkanlık yapabiliyor. Parkinson hastalığı da unutkanlığa yol açabiliyor.
Evet, tabii ayırıcı tanıda Alzheimer demans ilişkisi çok önemli.
Tabii.
Burada, e, şunu sormak lazım aslında, her unutkanlık deyince akla Alzheimer gelse de tabii Alzheimer değil.
Tabii.
E, Alzheimer hastalığı demek değildir, değil mi hocam?
Hayır, yani her unutkanlık Alzheimer anlamına gelmiyor. Az önce birçok sebep saydım. Bu sebeplerle de olabiliyor. Bir kişide Alzheimer'dan şüphelenmek için öncelikle unutkanlığın günlük iş ve sosyal yaşamını etkilemesi gerekiyor. Bu şart. Ve bu kişi eğer altmış beş yaş üzerindeyse o zaman Alzheimer daha çok düşünüyoruz ve tetkik ediyoruz. Alzheimer hastalığı altmış beş yetmiş yaş arasında toplumda yaklaşık yüzde beş oranında görünüyor. Ve yetmiş yaşından sonra bu her bir beş yılda katlanarak artıyor ve doksan yaşında bir kişinin yüzde elli olasılıkla Alzheimer olma riski var. Ama yani her unutkanlık Alzheimer değil ve bunlar yaşa göre de değerlendiriyoruz. Gençlerde daha çok vitamin eksikliği, tiroid hastalıkları ve diğer hastalıklar, işte enfeksiyon hastalıklarına sekonder ama en çok en sık gördüğümüz stres, kafa dolgunluğu, kafa yorgunluğu ki günümüzün en çok hastalığı biliyorsunuz.
Evet.
Yani buna bağlı da dikkati bozarak hafıza bozukluğuna yol açabiliyor.
Peki hocam, tabii şimdi şöyle de bir durum var. Eee, Alzheimer biraz, eee, geç fark edilen bir hastalık mı? Ben bunu da merak ediyorum.
Evet.
Çünkü hani bir takım belirtileri kişi yorgunluğa, strese, E, çok kendine konduramaz belki de Alzheimer hastalığında. Onun için nasıl bir hastalık, birebir belirtileri neler? Bunları sizden dinleyelim. Hem ekran başındaki izleyicilerimiz hem de bizler de aydınlanmış olalım.
Evet, Alzheimer hastalığı sinsi başlangıçlı ve beyindeki hafıza hücrelerinde e, bir takım normalde yapısında bulunan proteinin yapısı bir şekilde değişiyor. Ve o protein artık oradan temizlenemez hale geliyor ve hücrelere çöküp hücrelerin ölümüne yol açıyor. Bu hücre ölümü yavaş yavaş tüm beyine yayılıyor. Ama ilk hafıza merkezinde olduğu için ilk belirtisi Alzheimer'ın genellikle unutkanlık oluyor. Ama depresyonla da başlayabiliyor. Hatta çok evvelden depresyonla başladığına dair birçok çalışma var. Yani ilk bulgusunun depresyon olduğuna dair çalışmalar var. Ardından bu hücre ölümü yayıldıkça kişinin konuşması bozuluyor. İşte kelime bulma güçlüğü, konuşma güçlüğü, algılama güçlüğü oluyor. Sonra yüz tanıma, mesela kaybolma. En çok hastalara sorduğumuz soru budur.
Evet. Haberlerde de görüyoruz sık sık.
Evet, e, aynen yaşlılarımıza kayboluyor musunuz? İlk başta yabancı mekanlarda. Bu kişiler zaten e, yakınları fark eder ve derler ki hani e, pek uzak mesafeye çıkma derler. Yakı, öncelikle tanımadığı yerlerde kaybolur, ardından en ileri evrede kendi evin içinde odaları dahi karıştırır hale gelebilir. Yüzleri tanımaz, kişileri tanımaz. Bir süre sonra aile yakınlarının kim olduğunu bilmez. Ee, ve zamanı, mekanı, her şeyi karıştırır. İlk başta bir de en çok duyduğumuz yakınma şudur: tekrar tekrar aynı şeyi anlatma, tekrar tekrar aynı şeyi sorma. Ve genellikle uzak anılarını anlatırlar. Yani gençlik anılarını, işte eski anılarını anlatırlar. Çünkü yakın şeyleri hatırlayamazlar. Yapacakları işleri hatırlayamazlar. Yakın planlarını hatır, dün ne yediğini dahi unutabilirler.
Önce yakın hafızamız o zaman unutuluyor, siliniyor aslında, değil mi hocam?
Evet, aynen. Hı hı. Öncelikle yakın hafıza gidiyor. Yani e, dün ne unuttuğu, ya bu şey gibi düşünün. E, geriye doğru bir silinme başlıyor. En yakından arkaya doğru silinme, en son en eski bilgiler. Yani işte çocuklarını tanıyamıyor, eşini tanıyamıyor, anne babasını dahi tanıyor, yani yaşıyorsa eğer tanıyamıyor ve en sonunda kendini tanıyamaz hale geliyor.
Evet.
Ve diğer bulgular da ekleniyor. İdrar kaçırma, işte gayta kaçırma, beslenme güçlüğü. Hasta yatağa bağımlı hale geliyor. Tabii bu süreç öyle bir gün, üç gün değil, en az on on beş yıl sürüyor. Ee, uzun bir süreç alıyor.
Uzun bir süreç.
Ondan sonra yatağa bağımlı hale geldikten sonra tabii ki bağışıklık sistemi de bozulduğu için farklı bir vücut enfeksiyonuyla maalesef hastaları kaybediyoruz.
Evet, tabii hastalıkların etiyolojik faktörleri çok önemli. Burada e, kalıtımın, genetik faktörlerin, ailesel geçişin rolü nedir hocam?
Yani Alzheimer hastalığı genetik ve çevresel faktörlerin etkileşimiyle oluşuyor.
Kombine.
Evet, yani ailede eğer e, birinci derece özellikle yakında şey varsa, Alzheimer hastalığı, demans anamnezi varsa bu kişide olma olasılığı var. Ama çevresel faktörler de oldukça etkili. Tüm Alzheimer hastaları içerisinde genetik kökenli olan sadece yüzde bir iki hasta var.
E, bunun dışındakilerin çoğu genetik kökenli değil ama bu genetik olarak mesela otozomal dominant dediğimiz baskın geçiş, e, eğer ebeveynde varsa illa da sizde olacak diye bir şart. Kesinlikle böyle bir şey yok.
Yok. Peki Zeynep Hocam, Alzheimer hastalığının tanısı nasıl konulur?
Alzheimer hastalığının tanısında öncelikle hastanın dinlenmesi gerekir. Ayrıntılı olarak hikayesi alınmalı. Unutkanlığın ne zaman başladığı, nasıl başladığı bunlar öğrenilir ve buna eşlik eden başka bulgular var mı ayrıntılı olarak sorgulanır. Ve ailede başka demans anamnezi var mı bunu sorarız. Eşlik eden diğer hastalıkları var mı bu öğrenilir. Yani Alzheimer hastalığında kişiden ve yakından alınan hikaye çok önemlidir. Bunun ardından muayene gelir. Alzheimer hastalığının muayenesini biz iki basamakta yaparız. Bir, mental durum muayenesi dediğimiz beynin etkilenen bölgelerinin anlamaya çalıştığımız, hastaya bir takım sorular sorulan, görseller gösterilen, hesaplamaların yapıldığı bu bir nöropsikolojik testtir. Bir, bir buçuk saat en uzun olanı sürer ama kısa testleri de vardır. Bu testler uluslararası standart, her dilde aynıdır. Yani Türkiye'de uygulananla Amerika'da uygulanan aynıdır. Böylece biz beyin haritalaması gibi bir duruma bakarız ve hastalık beynin hangi bölgelerini etkilemiş, başlangıç evresinde mi, ileri evrede mi, önce hafıza merkezi mi etkilenmiş yoksa diğer merkezler mi etkilenmiş, bunu anlamaya çalışırız. Ardından bir genel nörolojik muayene ile başka nörolojik bulgu var mı hastada bunu tespit etmeye çalışırız. Çünkü unutkanlığın altında inme de yatıyor dedim, diğer nörolojik hastalıklar da yatıyor. Eğer inmeli bir hastada bir tarafında felç varsa bu unutkanlığı belki de buna bağlı diye düşünebiliyoruz. Ee, günümüzde teknolojinin gelişmesiyle çok yeni teknikler var. Eskiden biz Alzheimer hastalarına sadece M R görüntülemesi yaparken şu anda yeni tekniklerle o beyinde biriken maddeler görüntülenebiliyor. Ama biz yine de tanıyı destekleyici kullanıyoruz. En önemlisi klinik olarak hastanın bu tabloya uyması ve mental durum testlerinin Alzheimer'ı desteklemesi. Kan tahlilleri mutlaka ayırıcı tanıda çok önemli. Yani diğer hastalıklarda yapabildiği için vitamin testleri, tiroid testleri, diğer bütün kan tahlili yapıyoruz. Bazen de işte deli dana hastalığı veya beyni etkileyen diğer hastalıkları anlamak için hastadan beyin omurilik sıvısını alarak bunu analiz ediyoruz. Böylece tanıyı koyuyoruz.
Hocam kısaca tedaviden de bahsedebilir miyiz?
Peki.
Hı hı.
Tedavileriyle ilgili sonuçta e, nöronların geri dönüşsüz bir şekilde öldüğünden bahsettik aslında e, programın başında da.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
E, tedavi yöntemleri nelerdir?
Maalesef Alzheimer hastalığının şu anda kalıcı, geri çeviren, beyni eski hale çeviren bir tedavisi e, bulunmamakta.
Bununla ilgili çok fazla çalışma var. O proteinlerin beyinde birikmesini önleyici bir takım, işte bir ara popülerdi Alzheimer aşısı gibi bir tedaviler denendi. Ama her ne kadar bu proteinler temizlense bile hastanın kliniğinin devam ettiği görüldü ve bu tedaviden uzaklaşıldı. Sadece hastanın yaşam kalitesini daha iyi hale getirebilecek ilaç tedavilerimiz var. Ama bunlar da hastalık ilerledikçe yetersiz kalıyor. İşte hasta halüsinasyon görüyorsa ona yönelik tedavi, işte hafızasını arttırıcı bir takım e, ilaçlar var.
Semptomlara göre tedaviler.
Evet, semptomlara göre tedavilerimiz var. Ama Alzheimer hastalığında en önemli şey Alzheimer'ı oluşturan risk faktörlerini e, engellemek diye şu an en e, etkili tedavi budur.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz bu kıymetli bilgiler için. Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Siz de teşekkürler.
Tekrar bekliyoruz.
Sağ olun.
Sekizde Sağlığın bugünkü konuğu Profesör Doktor Zeynep Aydın'dı. Kendisi bize unutkanlık nedir, Alzheimer nedir, tanısı nasıl konulur, tedavi yöntemi var mıdır? Bu konularda bizimle çok kıymetli bilgileri paylaştı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Sekizde kalın, sağlıkla kalın ve güzellikle kalın.